Sosyal medya üzerinden sizlerden çok fazla soru alıyorum. Yoğun ilginiz için teşekkür ederim. Ancak sorularınızın çoğunlukla finansal yatırım, kariyer, girişimcilik, şirket yönetimi gibi konularda olduğunu görüyorum ve bu konularla ilgili genel geçer hazır bir cevap vermek maalesef mümkün değil. Bilenler biliyor, yakın zamanda Dijital Üniversite Abonelik projemi başlattım ve bu sorularınızın yanıtları için Dijital Üniversite abonelik kaydınızın olmasını tavsiye ederim. Çünkü orada özellikle ilk on ders tamamlandıktan sonra sizlerle çok rahat sohbet edebiliyor olacağız. Sizlerin bu sorularınıza çok rahat yanıt verebiliyor olacağım. Çünkü temelindeki kavramsal, kuramsal mantık ve çeşitli yaklaşımları sizlere aktarmış olarak çok daha rahat birbirimizi anlayabiliyor olacağız. Ayrıca bazı şeylerde özel olması gerekir. Kariyer gibi ve diğer birçok konu gibi, girişimcilik gibi, şirket yönetimi gibi bunlar için genel geçer yanıtlar verilemez. Öyle beş adımdan oluşan sihirli formüller yoktur. Bunu bilgilerinize sunmak isterim ve özellikle abonelik konusunda sizlerle bir arada ve birlikte ilerlemek isterim. Teşekkürler.